Aya, aya. Ya ya ya.
Vurdum çek bunu bulduğu gibi, davranabiliyorum olduğu gibi. Suratını astığım gibi, kaybedebilmeni sağlar biri. İstemiyorum alaponlar gibi, durduramıyor kafanı normal biri. Vurdum pek seni bulmaz diri, kaybettiğimizi bulmak gibi.
Ay.
Yolunda bulundum olumlu pek, hevesin kaçıyor yiyince tek. Vurdum iki tane money collector, alıyor içine seni direkt. Katar o sana da yeni bir renk, çalışıp çabala dile dilek. İki tane bulup iki tane atıp diyorum onu sevemedim pek.
Ay.
Alın içinize beni bir kere niye gidiyor gülüyor bilerek. Getir bakalım o adını duvara yazanı tanıyor üzülerek bilir. Belki de para yapabilir beni iyi birisi arıyorum ona sebep bilir miydim önüm benim gördüklerimle çakışır gözüm görene dek.
Ay.
Geliyorsa bağır onu beklerim daha ya da elimdekileri verip ona ittirip rahat. Biliyorum arıyorum ona göre bulabilir belki birisi denemiyorum onu ağır alabiliyorsa bağırır. Ha geberip önüme bakarım o sana göre değil alabiliyorsa birileri kapatır o çeneni birisi gelir evine ve kalabilir art ya da görebilir peki. Peki beceremedim onu bulabiliyorum eksik konu burada kapanır hepinize teslim olamadım ellerime bağlamadım eksik sarılara boyadım o güneşini teksin çabaları boşa koluna bilezik alır basabilir miyim eski midir resmin kafanı koparıp atar onu da bilesin.
Ay ay ay. Aya aya.
Tamamen tamamen hareket demeden yeniden yeniden belirir periler bizim her köşeler seni yer kaç hemen yeniden yeniden zırvalama kelimelerimi geri ver.
Ay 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 ay.
Vurdum çek bunu bulduğu gibi, davranabiliyorum olduğu gibi.
U.
Suratını astığım gibi, kaybedebilmeni sağlar biri. İstemiyorum alaponlar gibi, durduramıyor kafanı normal biri. Vurdum pek seni bulmaz diri, kaybettiğimizi bulmak gibi.